Gıpta Kırtasiye sanırım geçtiğimiz yıl sonlarında halka arz oldu ve yirmi üç seviyesinden zirvesi olan elli beş seviyesine yükselerek yüzde yüz yirmilik bir prim yaptı. Bütün halka arzlarda ve diğer yükseliş trendinde olan hisselerde aynı senaryo yaşanıyor. Zirvesine ulaşan hisse önce düzeltmeye giriyor, ardından yataya bağlanıyor. Gıpta Kırtasiye yaklaşık iki aydır yatay seyrediyor ve kırk sekiz seviyesinde bir direnci var. Bu direnci kırması durumunda zirvesi olan elli beş seviyesini test edebilir. Önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gıpta Kırtasiye zirvesine ulaştıktan sonra sert bir düzeltme yapmamış. Gıpta yüzde yüz yirmilik bir yükseliş yapmış. Yine geçtiğimiz yıl halka arz olan Ebebek ise yüzde yüzlük bir yükseliş yaptı. Ve hisse birkaç ay önce sert bir düzeltmeye girdi ve şu anki fiyatı halka arz fiyatına yakın seviyelerde. Yani Ebebek kırk yedi liradan halka arz oldu. Anlık fiyatı ise elli seviyesinde. Gıpta Kırtasiye'de şu an için olumsuz bir şey yok. Sadece kulaklara küpe olsun diye hatırlatmak istiyorum. Sert bir düzeltme de yapabilirler de dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.